Miladi 1525'li yıllarda Adana çevresinde bir takım karışıklıklar meydana geldi. Sapkın Safevi hükümdarının naipleri bu bölgelerde devamlı olarak kargaşalar çıkarmaya çalışıyordu. Bu Safevi topluluğu Allah-u Teala'nın haram kıldığı şeyleri helal sayar, farzları inkar eder ve bid'at yolunda ilerler bir vaziyetteydi. Bu Safevi hükümdarının naiplerinden, yani tabiri caizse casuslarından birisi Adana çevresinde bir takım karışıklıklar çıkarmayı başardı maalesef. O sapkın topluluk bir hayli asker toplamayı başardı. Taraftarlarını çoğaltarak kalabalık bir ordu meydana getirdiler. Ve bu vesileyle Tarsus üzerine bir saldırı başlattılar. Bu topluluğun başını çeken kişinin Veli Halife namındaki bir adam olduğu rivayet ediliyor. Bütün insanları bir takım problemleri bahane ederek isyana o teşvik etmişti. Ve topladığı kalabalıkla bir ordu kurarak Tarsus kasabasına saldırdılar. Burada bulunan garnizon kuvvetleri bu eşkıya ordusunu durdurmaya çalıştı. Tarsus kasabasının sokaklarında şiddetli bir savaş meydana geliyordu. Safevilerin kışkırttığı eşkıyalarla şehirde bulunan Müslümanlar sert bir muharebeye giriştiler. Yoğun bir mücadele başladı. Bu esnada Pir Mehmet Bey de bu Tarsus kasabasının yardımına yetişmeye çalışıyordu. Pardon, Piri Bey kasabanın yardımına yetişmeye çalıştı. Onun vesilesiyle eşkıya takımı Tarsus kasabasına herhangi bir zarar veremedi ve eşkıyaların neredeyse tamamı kılıçtan geçirildi. Tabii bu eşkıyaların içerisinde Müslümanlar da bulunuyordu. Yapmış oldukları kışkırtmalar ve tahriklerle bazı Müslümanları da kendi taraflarına çekmeyi başardılar maalesef. Sonuç olarak bu ayaklanmada maalesef pek çok Müslüman vefat etti. Tabi burada şunu da ifade etmek gerekiyor. İç savaşın kazananı olmaz. Ya birkaç münafığın kışkırtmasıyla meydana gelen bir iç karışıklıkta zafer diye bir şey söz konusu olmaz.
Bu yıllarda Kalender de büyük bir isyan başlattı. Kalender denen bu adam Safevi hükümdarının naiplerinden birisiydi ve Doğu Anadolu'da bir iç karışıklık çıkarmaya çalışıyordu. Bunun için çok sinsi çalışmaları yaptı. Bazı problemleri bahane ederek oradaki Oğuz beylerini kendi tarafına çekmeyi başardı maalesef. Tabii bu Türkmen beylerini kendi tarafına çekebilmek için onlara çok süslü vaatlerde bulunmuştu. Onları ayaklandırabilmek için ikna edici teklifler sundu. Sapkın Kalender Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin soyundan geldiği rivayet ediliyor. Yani bu adam Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin soyundan gelmiş. Zaten bu sebeple insanlar kendisine hürmet gösteriyordu. Bu münafık Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin ismini kullanarak insanları kendi tarafına çekmeye çalıştı. Böylesine büyük bir Allah dostunun adını yaptığı münafıklık faaliyetlerinde kullanmaktan çekinmedi. Yani kalbinde zerre kadar Allah korkusu taşıyan bir insan bunu yapmaktan utanır. Yani böylesine büyük bir Allah dostunun ismini böyle kirli işler için kullanmaz. İnsanları kendi tarafına çekebilmek için, taraftarlarını çoğaltabilmek için bunu bu şekilde suistimal etmez. İşin ilginç yanı şu, bu aşağılık münafıklar bir takım kerametler görmelerine rağmen bu fitne faaliyetlerine devam ediyor. Rivayet edilir ki Şah İsmail denen o münafık günün birinde henüz hükümdar olmadan önce galiba Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin kabrinin yakınlarına gelmiş. Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin kabrinin yakınlarına geldiği zaman o Allah dostu Şah İsmail'in rüyasına girmiş ve onu sert bir şekilde uyarmış. Oğlan, gerisin geriye git, yoksa seni fena ederim demiş. Lakin Şah İsmail denen o münafık büyük bir korku yaşamasına rağmen bu Allah dostunun bu tenkidi karşısında dahi fitne faaliyetlerini yürütmekten geri kalmadı. Görmüş olduğu o rüya gerçekten çok etkileyiciydi. Bu evliyanın o uyarısı karşısında kendisini düzeltmesi gerekirdi. Ancak bu adam bu keramet karşısında dahi fitne faaliyetlerini yürütmekten geri kalmadı. Kalbi bu derece siyahlaşmış.
İşte Kalender denilen o sapkın da Şah İsmail'in adamlarından biriydi. İşte Kalender Çelebi denilen o münafık, Müslümanların kendisine karşı güvenini suistimal ederek Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin adını kullanarak çok sayıda taraftar toplamayı başardı. Bununla birlikte Türkmen beylerine çok süslü tekliflerde bulundu. Bütün bu sebeplerle Doğu Anadolu civarında büyük bir isyan başladı. Kalender Çelebi denilen o münafık büyük bir topluluğu kendi tarafına çekmeyi başardı. Ve burada korkunç bir kargaşa meydana geldi. Kalender Çelebi yaklaşık 20 bin ila 30 bin aralığında, yani 20 bin ila 30 bin kişilik bir ordu kurmayı başardı. Doğu Anadolu tarafında mezhebi bozuk ne kadar kişi varsa Kalender Çelebi'nin bayrağı altında toplandı. Paragalı İbrahim Paşa bu problemi çözebilmek için 3000 Yeniçeri ve 2000 sipahi ile beraber hemen Üsküdar'dan yola koyuldu ve Anadolu'ya doğru ilerlemeye başladı. Aksaray'a ulaştığı zaman Anadolu Beylerbeyi Behram Paşa'yı komutası altındaki orduyla beraber asilerin üzerine sevk etti. Anadolu ordusu asilerle Cicilfe denilen yerde karşı karşıya geldi. Maalesef yapılan bu savaşta Asi ordusu daha baskın çıktı ve Anadolu askerleri bu muharebede yenildiler. Muharebe esnasında ileri gelen komutanlardan bazıları şehit düştü. Peçevi tarihinde şu şekilde rivayet ediliyor. Karaman Beylerbeyi Mahmud Paşa, Alaiye Beyi Sinan Bey, Amasya Beyi Koçi Bey, Birecik Beyi Mustafa Bey, Anadolu Timar Defterdarı Nuh ve Karaman Defterdar Ketüdası Şeyh Mehmet şehit düşenler arasındaydı. Yani komutanların ileri gelenleri bu asilerle savaşırken bu şekilde şehit düşmüş. Yani problem bu kadar ciddi. Paragalı İbrahim Paşa bu korkunç haberi işittiği zaman gece gündüz demeden düşman üzerine ilerlemeye başladı. Elbistan dolaylarına geldiğinde düşman ordusu hakkında bilgi edinmeye çalıştı ve burada bir durum değerlendirmesi ve yeni planlamalar yapmaya çalıştı. Sadrazam burada çok mantıklı bir karar verdi.
Bozguna uğrayıp kaçan askerlerden hiçbirisini kendi ordusuna almadı. Çünkü kaçan askerlerdeki o korku psikolojisinin diğer askerler arasında da yayılmasını istemiyordu. Yani korkaklık hastalık gibi bir şeydir. Yaygın hastalık gibi, salgın hastalık gibi ordu içerisindeki diğer askerlere de sirayet edebilir. Paragalı İbrahim Paşa burada askerleri arasında bir korku psikolojisinin meydana gelmemesi için, bir moral bozukluğunun oluşmaması için savaştan kaçan askerlerin hiçbirisini ordusuna almadı. Kaçan askerlerdeki korkunun, yani o Anadolu ordusundaki kaçan askerlerde bulunan o korkunun kendi komutası altındaki askerlere de bulaşmasını istemiyordu. Paragalı İbrahim Paşa Anadolu askerlerini ordusuna almadı. Komutası altında sadece 5000 asker bulunuyordu. Bunların 3000'i Yeniçeri, 2000'i de tımarlı sipahilerden meydana geliyordu. Burada Paragalı İbrahim Paşa çok doğru bir siyaset yaptı. Yani iyi bir siyasi hamle muharebe esnasında büyük başarılara vesile olabilir. Paragalı İbrahim Paşa Anadolu'daki Türkmen beylerini kendi tarafına çekebilmek için onlara çok büyük vaatlerde bulundu. Çok geniş haklar ve imtiyazlar verdi. Bununla birlikte o Türkmen beylerine pahalı hediyeler gönderdi ve onları kendi tarafına çekebilmek için çok büyük tekliflerde bulundu. Bu vesileyle Kalender Çelebi denilen o sapkının komutası altında bulunan Türkmen beylerinin çok büyük bir kısmı Paragalı İbrahim Paşa'nın tarafına geçti. İbrahim Paşa uygulamış olduğu bu siyaset vesilesiyle Kalender Çelebi'nin ordusunu tamamen dağıttı. Artık hiç kimse Kalender Çelebi'yi desteklemiyordu. Kalender Çelebi'nin komutası altındaki askeri birlikler ve Türkmen beyleri Paragalı İbrahim Paşa'nın tarafına geçtiler. Böylece İslam ordusu çok büyük bir kuvvet kazanırken Kalender Çelebi'nin ordusu iyice zayıfladı. Söylendiği gibi doğru bir siyasi hamle muharebe esnasında büyük bir üstünlüğe vesile olabilir. Böylece Kalender Çelebi'nin ordusundaki Türkmen beyleri Paragalı İbrahim'in tarafına geçti. Paragalı İbrahim Paşa Hazretleri Türkmen beylerini kendi tarafına çekebilmek için çok süslü vaatlerde bulunmuştu ve onları ikna etmeyi başardı.
Paragalı İbrahim Paşa devamlı olarak Asi ordusu hakkında bilgi edinmeye çalışıyordu. Kalender Çelebi denilen o münafığın etrafında bulunan ordunun zayıfladığını öğrenince hemen Deli Mehmet ve Mehmet Ağa ve Deli Pervane namındaki komutanları 500 süvariyle beraber düşman üzerine gönderdi. Tabi burada İbrahim Paşa'nın uygulamış olduğu bu siyasetin çok hayırlı bir tarafı da var. Asi ordusu içerisinde çok sayıda Müslüman da bulunuyordu. O münafıklar yapmış oldukları ikna edici konuşmalar ve süslü vaatler vesilesiyle pek çok Müslümanı da kendi taraflarına çekmiş bulunuyordu. İbrahim Paşa da aynı siyaseti uygulayarak o ordu içerisinde bulunan Müslümanları kendi tarafına çekmeyi başardı. Hal böyle olunca Asi ordusu içerisinde bulunan bütün Müslümanlar Osmanlı tarafına geçtiler. Hal böyle olunca karşı tarafta sadece münafıklar kaldı. Yani Paragalı İbrahim Paşa böylesine akıllıca bir siyaset yürüterek siyah taşla beyaz taşı birbirinden ayırmış oldu. Yaşla kuruyu birbirinden bu şekilde ayırdı. Zira bilindiği üzere daha sonraki ve daha önceki seferlerine bakıldığında da Müslümanların canını ve malını koruma noktasında yüksek bir hassasiyet taşıdığı görülüyor. Burada da yaşla kuruyu, münafıkla Müslümanı birbirinden ayırmak için böylesine güzel bir siyaset uygulamış. Karşı tarafta bulunan münafıkları ise sindirmek amacıyla Mehmet Ağa ve Deli Pervane namındaki komutanları 500 süvariyle beraber düşman üzerine göndermiş. Gaziler hızlı bir şekilde hareket ediyordu ve o 500 askerin tamamı süvarilerden meydana gelmekteydi. Bilindiği üzere iyi bir baskını gerçekleştirebilmek için temelde iki faktör vardır. Birincisi gizli bir şekilde hareket etmek. İkincisi ise düşmanı hazırlıksız yakalayabilmek için hızlı bir şekilde yol almak. İşte gaziler düşmanı hazırlıksız bir şekilde yakalayabilmek için ellerinden geldiği ölçüde hızlı bir şekilde yol almaya çalıştılar. Ve Başsaz denilen bölgede Asi ordusunu hazırlıksız bir şekilde yakalamayı başardılar. Yapılan baskın çok başarılı oldu. Münafıkların büyük bir çoğunluğu mücahitlerin kılıçlarına yem edildi.
Gaziler çok mübarek bir vakitte bu gazayı gerçekleştirmiş oldu. Hem Ramazan-ı Şerif'in 22. günü hem de Cuma günüydü. Böylesine mübarek bir vakitte münafıkları kılıçlarına yem yaparak büyük bir hayır işlediler. Müslümanlar arasındaki bu bela ortadan bu şekilde kalktı. Kalender Çelebi denilen o münafığın başı kesildi. Allah'ın tevfikiyle bu büyük karışıklık Paragalı İbrahim Paşa'nın uyguladığı siyaset ve taktikler vesilesiyle son buldu. İbrahim Paşa Allah'ın tevfikiyle büyük bir zafer elde etti. Zaferden sonra daha önceki süreçlerde eşkıyalar karşısında yenilgiye uğrayan komutanları sıkı bir sorguya çekti ve onları azarlamaya başladı. Anadolu Beylerbeyi Behram Paşa'yı sorguya çekerek bir bölük baldırı çıplak hergele önünden neden kaçtınız diye sordu. İbrahim Paşa orada bulunan komutanları bu şekilde azarlayınca komutanlar oldukça üzüldüler. Yani verebilecek bir cevap yoktu. Bunun üzerine birbirlerini suçlamaya başladılar. Sen kaçtın, senin hatan sebebiyle bu felaket oldu diye birbirleriyle kavga etmeye başladılar. Aralarındaki tartışma bayağı şiddetlendi. Neredeyse kılıç kılıca birbirlerine girecektiler. Sinirler bayağı gerginleşti. Paragalı İbrahim Paşa da bu beyleri cezalandırmayı düşünüyordu. Bu esnada Piri Mehmet Paşa'nın oğlu olan İçel Sancak Bey'i olan Mehmet Bey, Paragalı İbrahim Paşa'nın önüne geldi ve bu tartışmayı yatıştırmak istedi. İçel Sancak Bey'i olan, bu bölgenin Sancak Bey'i olan Mehmet Bey, sakin ve mülayim bir tavırla konuşmaya başladı. İlk önce Ulu Halife'ye bir takım dualarda bulundu. Sonrasında ise Sadrazam'a yani İbrahim Paşa'ya gönül okşayıcı sözler söyledi. Mehmet Bey Paragalı İbrahim Paşa'ya şöyle demiş. Önceden gazalarda ulu halifelerimiz, padişahlarımız ve yiğit komutanlarımız bir muharebeye girişmeden önce ilk olarak Allah Teala'ya sığınır ve ona tevekkül ederlerdi. Sonrasında ise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan şefaat talebinde bulunurlardı. Üçüncü olarak ise gün görmüş, bilgili ve tecrübeli komutanlarla istişare ederlerdi. Ancak buradaki komutanlar Asi ordusuyla savaşacakları zaman bunların hiçbirini yapmadılar. Allah'ın adını andıklarını dahi duymadım. Yani cihat gibi büyük bir ibadet yapılacağı zaman halis bir niyetle Allah'ın adı anılarak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam getirilerek planlama ve harekat gerçekleştirilir. Lakin ben bunların böyle bir şey yaptıklarını hiç duymadım. Tamamen gurur ve kibirle hareket ettiler. Allah'ın adını dahi anmadılar. Bununla birlikte bilgili ve tecrübeli komutanlarla hiçbir şekilde istişarede bulunmadılar. Kendi burunlarının dikine giderek büyük bir kibirle hareket ettiler. Mal ve asker çokluğu onları şımarttı ve sonuç olarak Allah Teala'dan böylesine bir şefkat tokadı yediler. Paragalı İbrahim Paşa'ya durumu bu şekilde arz etti. Paragalı İbrahim Paşa, Mehmet Bey'in söylemiş olduğu bu sözler karşısında çok duygulandı. Hatta gözlerinden yaşlar aktığı rivayet edilir. Yani böylesine bir kargaşa ortamını yatıştırdığı ve bu kadar güzel sözler söylemesinden dolayı çok büyük bir memnuniyet duydu. Duygulanıp gözünden yaş akmasına sebep olan şey ise herhalde babasını hatırlıyor olmasıdır. Çünkü babası da İslam'a ve Müslümanlara bir takım hizmetlerde bulunmuştu. Oğlunun da babasının izinden gidiyor olması herhalde paşayı bu şekilde duygulandırmış olsa gerek. Sonuç olarak Mehmet Bey vesilesiyle tartışma ve münakaşa son buldu. Ve diğer komutanlar yapmış oldukları hatalardan bu şekilde ders aldı. Sefer dönüşünde büyük bir başarıyla İstanbul'a girdiler. Doğrusunu Allah bilir.